Acilen Fame olmam lazım lan herkese merhaba.
Diyorum hadi git. Ya bir rahat ver, bir rahat ver. Hadi gittim.
Bir önceki bölümün aksine bugün biraz daha sakin bir bölümle karşınızdayız diyebiliriz. Aa, tabii e, dikkat eksikliği ve kalabalıktan tetiklenen takipçilerimiz için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bozuk paralarınız ve konsantrasyonunuz hazırsa başlıyoruz. Bugün tabii yine Eminönü'ndeyiz.
Merhaba. Kolay gelsin. Ee, ya kuru ağaç yaprakları lazım da bana. Kuru ağaç yaprağı var mı da sonbahar yaprakları? Ya şey sormak istiyorum. Sizde eski e, plastik böyle sarı sonbahar yaprağı var mıdır? Sonbahar yaprakları. Ah. Okey. Buradan çıkıyorum. Evet, dekorda kullanacağım. Ha şurası. Tamam. Teşekkür ederim. Çok kolay gelsin.
Evet, Eminönü deyip geçmeyin bence, İstanbul'un Çin'i diyebiliriz. Bedo ticareti olsun, ülgen çiçekçiliği olsun, burada aradığınız her şey mevcut. Doğru yere gittiğiniz takdirde.
Merhaba, kolay gelsin. Ülgen burası herhalde, değil mi? Sarı sonbahar yaprağı lazım bana, plastik.
Hatta e, aramadığın şeyleri bile bir anda karşında bulabiliyorsun. Mesela evi fare ve böcek bastıktan sonra büyük bir ihtiyaç bu.
Kolay gelsin. Neresi buranın adı ne?
Neyse, e, Çin'den sonra biraz da Hindistan macerası diyorum Eminönü'nde ve abinin peşine takılıyorum.
Paralı deri yazıyor. Şu çantacı değil mi?
Yol tarifini anlamış gibi tamam tamam diyorum, bir anda kayboluyorum. Sonra yaklaşık bir yıl boyunca herkese anlatacağım o yelpaze hikayesindeki yelpazeyle karşılaşıyorum. İlerleyen bölümlerde belki bu yelpazenin hikayesini anlatırım. Bana büyük bir ders oldu. Tabii konu yelpaze değil aslında. Daha sonra madem yaprakları bulamıyorum, biraz kendi hayallerimin peşine düşüp doksanlarda taktığımız o kelebekli tokalara rastlıyorum. Arkada bir çocuğun hunharca ağlaması beni hiç ilgilendirmiyor. Ben çünkü çocukluğuma kavuşmuşum. Ama çocukluk hayallerim biraz daha bekleyebilir. Çünkü onları gerçekleştirmem için şu anki hedeflerimi ve hayatın acı gerçekleri olan sorumluluklarımı yerine getirmek zorundayım.
Bana şey lazım abi ya.
dört yüz lira.
Yuh artık abi, sen de biraz düzgün bir fiyat ver. Turist değiliz, Türküz ya diyorum. Bundan ucuzunu bulamazsın diyor. Bulurum diyorum, yine düşüyorum Eminönü yollarına, Şarkan'a kadar giriyorum. Niye giriyorsam değil mi? İşte benim hayal kırıklığına uğradığımda ya da bir şeyleri yapamadığımda ortaya çıkan dikkat eksikliği reis yine beni ele geçiriyor.
Şey var mı sizde? Ee, böyle kelebek tokalar olurdu ya. Sonbahar yaprakları çıkar mı?
Abi var diyor ama çok da güvenemiyorum. Bir yerlere götürüyor.
Ha öyle turuncu. Daha gerçek renkleri var mı?
Yeni bir hayal kırıklığı. Çık bu kuyudan Rihanna diyorum. Sokağa çıkıyorum ve yönlendirilen yerlere gidiyorum.
Kolay gelsin. Bu ağaçtaki yaprakları şey mesela.
Burası baya baya yani ateş pahası sözü buradan çıkmış olabilir. Öyle bir pahalı bir mekandı.
Kolay gelsin. Sizde sonbahar yaprakları var.
Çok güzel gerçek duruyor ya. Şöyle bile çektiğinde baya gerçek duruyor.
Ya bu fiyatlar açıkçası piyasadaki
Kardeşim teşekkürler, yemiyorum bu yalanlarını deyip son bir şansımı denemek istediğim bir mekana giriyorum. Mekan dediğimde mağaza tabii ki. Ve hem uygun fiyata hem de istediğimiz renk modellerde sarmaşıklarımızı buluyoruz.
Evet, bir tane de şu sarı.
Satın almasını yapıyoruz ve yavaş yavaş Eminönü'ne veda ediyoruz. Tek tük şeylerim kaldı. Artık gerçekten buradan çıkmak istiyorum. Çünkü e, kalabalığıyla Çin, sosyal mesafe e, algısının olmayışıyla Hindistan'ı çok gerçekten yaşatmaya başladı burası bana. Bunalıyorum ve her yerde ağlayan çocuk sesleri. Çocuk düşmanı falan değilim. Çocukları çok severim. Ama bu kadar gürültünün içinde bu çocukları niye tutuyorsunuz ve ağlatıyorsunuz diye de ebeveynlere gıcık olmadan edemiyorum gerçekten.
Kolay gelsin.
Yazıktır ya, bu sıcakta bu çocukları niye böyle sokaklarda süründürüyorsunuz değil mi? Ağzımdan çıktığı gibi bu cümlelerimi geri alıyorum. Kimseyi yargılamıyorsun Rihanna. Haydi biraz pozitif diyorum.
Merhaba, kolay gelsin. Pardon. Ee, ya yevmiye kebir defteri diye bir şey arıyorum.
Çünkü senin daha çok işin var. Eminönü'nün karanlık dehlizlerinde yevmiye kebir defteri arayacaksın. Biri de çıkıp seni yargılasa ne yapacaksın? Hayır, ne diyebilirsin yani? Yana yakıla bir yevmiye kebir defteri arıyorum diye tutturmuş gidiyorsun. İnsanlar da ablacığım muhasebeci misin? Yani artık o defterlerden kalmadı.
Merhaba.
Eski memurlar kullanıyor diye alay edermişçesine cevaplar veriyorlar. Sen yargılayacak bir durumda mısın insanları Rihanna?
Ne, geçeceksen geç. Salak mal ya.
Evet, hiç istemediğim ama her şeyin bulunduğu o yere gidiyorum. Eminönü'nden Sirkeci'ye yürü yürü, artık sinirler bozulmuş durumda.
Şunların siyahından var mı ve birkaç tane daha alacağım. Sadece bunlar mı var?
Siyah defter başka bir markada var.
Spiral süper.
Ben bu modeli istiyorum. Buradan almışlar siyahını arkadaşlar.
Olabilir de kalmamış. Yok, şu anda sadece kalan bunlar.
Tamam, ne kadar bunların fiyatları?
Bu cihazlarımız var. Bak şurada
Hayatta belki en sinir olduğum şey biriyle konuşurken ya da bir şey anlatırken yüzüne bakılmaması. Yani kardeşim o zaman ben de duvara döneyim, seni dinlemeyeyim falan oluyorum. Neyse, Allah'tan artık buradaki işlerim sona eriyor. Bir tık daha kalabalıktan geçiyorum. Sonra biraz hava alayım diye köprüye doğru çıkıyorum. Orası da korkunç balık kokuyor. Allah'ım neydi günahım deyip oradan tünel, tünelden de artık sonunda İstiklal'e çıkıyorum. Burada birazcık daha işim kaldı. Ee, Galata'ya biraz eski püskü kitap götürmem gerekiyor. Onun için de e, sahaflara geçeceğim ama önce yemek yemem lazım. Çünkü aç kaldığım zaman gerçekten kendimden başka her şeye dönüşüyorum. Mesela yüzüm erimiş burada, onu toparlamaya çalışıyorum. Tam zamanında varıyorum çünkü yaklaşık bir saat sonra falan kapanacak, tek tük dükkanlar kalmış artık. Ee, ama pasajın esnafı bir numara, gerçekten çok iyi insanlar, çok yardımcı oluyorlar.
Bir aile ziyaretiydi.
Ve bir şey soracağım ben sizi bölmek istemiyorum ama e, böyle dökük dökük kitap lazım bana. Es ama arkasına yazısı var. Ha, ne yazıyor?
Gidebilir misin?
Beyaz Kelebekler.
Bu zavallı şaka girişimime çok da reaksiyon almıyorum. Hmm, okumuş adam tabii farklı oluyor. Ee, biraz daha vakit geçiriyorum sahafta çünkü biraz dikkatimi çeken bir ansiklopedi bölümü oluyor. Neden? Manidar. Orada işim bitince e, ekstra birkaç parça böyle yedek kostüm bakayım ne olur ne olmaz alternatifimiz olsun diye bir başka bir pasaja giriyorum.
Abi çıkacağım.
Oradan kendime bir parça alıyorum ve aldığım bütün malzemeleri Bahçe Galata'ya bırakıyorum.
Bu adam on gündür hasta.
Ben de.
Senin haberin var mı burada?
Çok ayıp.
Evet, hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede, deli deliyi dakikada bulur diye boşuna dememişler. Ben nerede, manyak orada. Galata'dan sonra Tomtom'a geçiyorum. Orçun'u alacağım dükkandan. Ee, aşağı inerken çok sevdiğim Sahaflar dizisi var. Orada biraz vakit geçiriyorum. Sonra gelip böyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Ve adam şu kafanı şu temizlikten, şu ıvır zıvırdan, şu tadilatlardan kaldır da bir bak ya. Sevgilin gelmiş, bir dön bak.
Be.
Neyse, fark edip e, reyhan şerbeti e, ikram ediyor ama gözü hala oralarda.
Teşekkür ederim aşkım. Sağ ol aşkım.
Bugün bana karşı biraz ilgisiz bir Orçun'la karşı karşıyayız ama ben ona yapacağımı bilirim.
Sağ ol lan.
Kafamda planlarımı kurdum, uygulamaya geçiyorum. Sen görürsün Orçun. Eve gidiyoruz.
Evde başka bir e, hengame. Yani gerçekten e, derdimiz tasamız bitmiyor. Dün faresi, bugün kedisi, ev hayvanat bahçesi. Acilen Fame olmam lazımdan bugünlük bu kadar. Her nerede görünüyor.
Ve görünüyorsunuz.